Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Nisan ayının matematik örnek sorularını çözeceğiz. Çözümlere geçmeden önce ben matematikle alakalı birkaç ipucu vermek istiyorum. Bu ipuçlarını değerlendirirsek, bu ipuçlarına göre hareket edersek soruları çözmede de bir yöntem veya bir yol geliştirmiş olacağız ve bu pratiklik bize kazandırmış olacak. Bunlar nelerdir? İlk önce matematikle alakalı nasıl sorular, ne tarz sorular geldiğini iyi anlarsak buna karşı da yolumuz doğru olur. Eskiden matematik soruları daha önceki sistemde daha kısaydı, daha çok kavramlar içeriyordu. Ama artık böyle değil. Sorular daha uzun ve detaylı anlatım içeriyor. Sorularda bilgi notları olabiliyor. Hatta hatta matematikten ziyade artık biraz daha mantık yürütme bile içerebiliyor. O zaman biz bu soruları çözerken neler yapmalıyız? Ve özellikle birçok öğrencinin karşılaştığı sıkıntı da aslında burada. Daha önce kısa soru olduğu zaman en azından soru bir yere kadar anlaşılıyordu. Ama uzun soru şeklinde matematikler sorulduğu zaman, matematik soruları karşımıza bu şekilde geldiğinde artık soruları anlamadan veya ezbere gitme şeklinde çözüm yapmaya çalışan arkadaşlar olabiliyor. Ama burada yanlış. Mutlaka ne olursa olsun soruyu anlamalıyız. Bunu anlarken de anlamak için de bilgi notlarından faydalanmalıyız. Veya neden bahsettiğini ve ne istediğini kendi ifadelerimizle veya düşünerek, canlandırarak kavramalıyız. Buna dikkat etmeliyiz. Bu artık en önemli basamaklardan birisi çözmek için bence. İkincisi, sorularda artık matematik sorularında önemli yerlerin mutlaka altını çizmeliyiz. Daha uzun olduğu için artık kavram kargaşası da olabiliyor veya bazı yerleri kaçırabiliyoruz. Bence burada artık matematik sorularında mutlaka bunu dikkat etmemiz gerekiyor. Bu ikinci adım da bence önemli. Bu ikinci ve birinci adımı yaptıktan sonra artık kafamızda herhangi bir çözüm yolu canlandırarak ve bunu düşünüp uygulamaya geçmeliyiz. Şimdi ne demek istediğimi örnek sorular üzerinden de anlatacağım. Birinci soruya bakalım. Aşağıda bir firmanın özel olarak yaptırdığı ışıklı bir tabelanın görseli verilmiş. Gördüğümüz gibi. Tabelanın ışıklandırma sistemi açıldıktan sonra 1 dakika boyunca tabelayı aşağıdaki gibi aydınlatmakta. Ardından 10 dakikalık aralıklarla önce 2 dakika, sonra 4 dakika, sonra 8 dakika şeklinde her defasında dakika cinsinden 2'nin tam sayı kuvvetlerine eşit artan süreler boyunca tabelayı aydınlatmaya devam etmektedir.
Akşam 19.00'da açılan bu tabela ertesi gün sabah 06'ya kadar açık kalmıştır. Buna göre tabela bu sürede toplam kaç dakika boyunca aydınlatılmıştır? Şimdi ilk aşamamız neydi? Burada bu soruda neyden bahsediyor? Bilgi notu var mı? Bu örnek soruda bilgi notu yok. Ama göreceksiniz biz birkaç soru sonra gördüğümüzde bazı soruların ilk kısmında bilgi notu var. Ondan da faydalanacağız. Peki anlayalım. Gördüğünüz gibi bir soluk renkte bir tabela var. Evde kal Türkiye yazan. Daha sonra bunu aydınlatma sistemi, ışıklandırma sistemi yapmış ve bu şekilde açık bir şekilde aydınlatılıyor. Bununla alakalı. Peki nasıl oluyormuş? Hemen bunların da altını çizmemiz gerekiyor. Evet, bizi ilgilendiren kısım neresi? Açıldıktan sonra diyor, bakın bir dakika boyunca tabelayı aşağıdaki gibi aydınlatıyor. Ardından 10 dakikalık aralıklarla diyor. O zaman 10 dakika aralıklarımız var hep. Sonra 2, 4, 8, 16 diye her defasında dakika cinsinden 2'nin tam sayı kuvvetlerine eşit artan süreler boyunca diyor. Gördüğünüz gibi önemli yerlerin de altını çizdim. Bizi ilgilendiren kısımlar da özellikle bu. Peki ne istediğini de unutmuyoruz. Ne istemişti? Toplam diyor bu sürede açık kalan kısımda kaç dakika boyunca aydınlatılmış. Peki ne zamana kadar açık kalmış? Akşam 19.00'da açılan bu tabela ertesi gün sabah 6'ya kadar açık kalmış. Şimdi soruyu o zaman önemli yerlerini çizdikten sonra, anladıktan sonra çözüm yolumuzu geliştirelim. Çözmek için de hemen aklımıza ne gelecek? Bu kaç dakika boyunca o zaman açık kalmış? İlk cevaplamamız gereken sorun bu. O zaman bunun için de hemen süreyi hesap etmemiz lazım. Akşam 19.00'da açıldı. Sonra gece yarısı 24.00'a kadar açık kaldı. Ardından sabah 6'ya kadar yine açık kalmaya devam etti. O zaman burada kaç saat geçtiğini toplam olarak bulalım. Burada 5 saatimiz var. Evet, burada da 6 saatimiz var. O zaman toplamda 5 ile 6'yı topladığımızda 11 saatimiz var. Ama bizden dakikalar lazım. Gördüğünüz gibi çünkü dakikalar boyunca ışık açık kalıyor ve aralıklarımız da dakika cinsinden. O zaman bizim burada 11 saat ile 60 dakikayı çarparak 660 dakika şeklinde hesap ederiz. Şimdi bizim tabelanın 660 dakika boyunca yanıp söndüğünü anladık. Şimdi gelelim ikinci kısmına. Bizde bir kısmında aydınlanıyor, bir kısmında sönüyor. O zaman aydınlanan kısmı bulmamız için aydınlanan dakikaların sürelerini bulalım. Bunun için de aydınlanan zaman dilimi, bir de aralarımız var. Değil mi? Evet, 2 üzeri 0 yani birin ilk açıldıktan sonra 1 dakika boyunca yanıyor. Ardından 10 dakika ara veriyor. 10 dakika ara ve böylece 11 dakika geçmiş oldu. Ardından bu sefer 2 dakika. 2'nin birinci kuvveti şeklinde, tam sayı kuvveti dediği için 2 dakika boyunca yanıyor. Sonra yine 10 dakika ara. Topladığımızda 12 dakika geçmiş oluyor. Sonra bu sefer 4 dakika yanıyor. Yine 10 dakika ara. Topladığımızda 14, 8, yine 10 dakika ara, 18, 16, 32, 64, 128, 256 ve 512 şeklinde 2'nin kuvvetlerini biliyoruz. Bizi ilgilendiren kısım da buraya kadar devam ederiz. Her aydınlandıktan sonra 10 dakika ara veririz. Ama şu 512'ye gelemeyiz. Neden? Çünkü yanıp söndüğü zaman, toplam zaman 660 dakika. Gördüğünüz gibi 512 dakikaya tamamına mutlaka aydınlanmaz. Çünkü 512 ile en yakın 256'yı bile toplasak 700 eder. 700'ü geçer. O zaman demek ki şuraya kadar kesinlikle bir toplamamız gerekiyor. Acaba toplam geçen süre kaç dakika? Çünkü bizim 660 dakikamız var. O zaman şunları toplayalım. Şu aydınlanan kısmı ilk önce bir toplayalım. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256'yı topladığınızda tam 511 eder. 511 dakika aydınlanıyor. Buna 10, 10 şeklinde gittiğimizde gördüğünüz gibi bakın bu 2 üzeri 1 birinci kuvveti, bu 2 üzeri 2'nin ikinci kuvveti, 2'nin ikinci kuvveti, bu 2 üzeri 3'tür. Yani 2'nin üçüncü kuvveti, 4. 5. 6. 7. 8. kuvveti. Yani 8 tane burada kuvvet, bir de 0. kuvvet, 9 tane kuvvetini almış oluyoruz. O zaman burada demek ki 9 tane aramız var. Yani 90 dakika bir de toplam ara yapıyoruz. Topladığımızda 601 dakika geçmiş oluyor. Ama bizim 660 dakikamız vardı. Demek ki en son 10 dakika sönük kaldıktan sonra tekrar 512'lik kısımda yanıyor. Ama 512'nin tamamı geçecek kadar vakti olmuyor. Çünkü saat 6'ya kadar hesap etmemizi istiyoruz. O zaman demek ki 660'tan 601'i çıkararak kaç dakika daha 512 içerisinde, 512 dakikalık süre içerisinde yandığını bulmuş olmamız gerekiyor. Buradan da hemen çıkartma işlemimizi yaptığımızda 59 dakikayı buluruz. Demek ki bir 59 dakika daha yanıyor burada. Bir 59 dakika yanık kalıyor. Yani ışık açık kalıyor diyelim. O zaman 512 dakikada şurada açık kalmıştı, aydınlanmıştı. O zaman 511 ile 59'u topladığımızda 570 eder. Demek ki cevabımız D diye ortaya çıkar. Gördüğünüz gibi soruyu nasıl çözdük? İlk önce soruyu okuduk, anlamaya çalıştık, kendi ifadelerimizle anlatmaya çalıştık ve ardından önemli yerlerin altını çizdik. Önemli yerlerin altını çizdikten sonra plan düşündük. Acaba nasıl çözeriz? İlk önce geçen zamanı bulmamız gerektiğini, ardından 2'nin kuvvetlerinin neler olduğunu hesap ederek tek tek bulduk. Ve bu şekilde soru tamamlanmış oldu. Şimdi ikinci soruya geçelim. İkinci soruyu da okuyoruz. Bakın burada bu sefer bilgi notu var gördüğünüz gibi. Değil mi? İki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu sayılar aralarında asaldır denir. Yani aralarında asalla alakalı bir bilgi notu vermiş. Şimdi bu genelde hep gözden kaçar. Birçok öğrencide de ben karşılaştığım şey budur. Hemen bilgi notu oraya atlayıp okumadan alttaki soruya geçiyor. Bence bu önemli bir ipucu aslında. Bunu değerlendirmemiz lazım. Nasıl değerlendireceğiz? Demek ki şu aşağıdaki soruda arayacağımız kısım, bahsettiği konu aralarında asaldı. Demek ki aralarında asal sayıyla alakalı bu soru. Yani tutup da bir üslü sayıyla, bir kareköklü sayıyla alakası zaten yok. Veya EBOB, EKOK'tan ziyade çarpanlar ve katlar konusundaki EBOB, EKOK konusundan ziyade oradaki aralarındaki asalla alakalı kavramları içeriyor ve bu şekilde çözüm yapmalıyız. Şimdi o zaman soruya devam edelim. Aşağıda bir video izleme uygulamasına ait ekran görüntüsü verilmiş. Gördüğünüz gibi daha önceki verilen örnek sorunun çözümü ile alakalı bir görüntü. Bu görüntünün sol alt tarafında yer alan 10.21 ifadesi videonun 10 dakika 21 saniye kısmının izlendiğini gördüğünüz gibi şurada 10.21 yazıyor. Buraya kadar izlenilmiş.
Sağ alt tarafında yer alan 6.19 ifadesi de geriye videonun 6 dakika 19 saniyelik bir kısmının daha kaldığını göstermektedir. Buna göre bu videonun kalan kısmının süresi aşağıdakilerden hangisi olduğunda izlenen kısmının süresinin dakika ve saniye değerleri aralarında asal sayı olur. Şimdi soruyu anladık. Anlayalım. Bir görüntü, video oynatılıyor ve bu videoda bir kısmı izleniyor ve geriye kalan kısmı ile alakalı bir soru sorulmuş. Şimdi anladık. Buradan önemli yerler nereler? Oraların altını çizelim. İlk önce soruda ne istediği ile alakalı önemli kısmını çizelim. Diyor ki bakın bu videonun kalan kısmının süresi, burası bakın önemli. Kalan kısmının süresi aşağıdakilerden hangisi olduğunda, şu şıklardan hangisi olduğunda izlenen kısmın süresinin dakika ve saniye değerleri aralarında asal sayı olur. Yani toplam süreden şu verilenleri çıkarırsak, çünkü bu aşağıdaki bu videonun diyor kalan kısmın süresi aşağıdakilerden hangisi olduğunda izlenenleri soruyor. Dakika ve saniye değerleri aralarında asal olur. O zaman bizim burada ilk önce şu video acaba kaç dakika ve saatlik bir video, onu bulmamız gerekiyor. Bakın çözüm yolumuzu da düşünmüş olduk. Hemen ve aralarında asal olması gerektiğini söylüyor. Hemen bunu hesap edelim. 10.21 10 saat 21 dakikalık bir süre izlenilmiş. 6 dakika geriye 6 dakika 19 saniyelik bir süre kalmış. O zaman bunları bir toplayalım. Topladığımızda evet 16 saat 16 dakika pardon 40 saniyelik bir süre oldu toplam videonun ortaya çıkıyor. Şimdi her birisinden tek tek çıkarmamız gerekiyor. Yani 16 dakika 40 saniye 5 dakika 55 saniyeden çıkaracağız. 40 dakikadan 55 saniyeyi çıkarmıyoruz. Tabii ki buradan 1 saati 100 dakika olacak şekilde 40 dakikaya ekledik. Ve böylece 100'den 55'i çıkarttığımızda 45 dakika kalır. Burada da 15 dakika artık kaldı. 15 dakikadan da 10.45 oldu. Gördüğünüz gibi dakika 10, saniye 45. 10 ile 45 aralarında asal değildir. Çünkü ikisi de 5'e bölünür en basitinden, değil mi? Evet. Sonra aynı şekilde 16.40'dan şurayı sileyim.
Evet. 16.40'dan 11.15'i çıkarıyoruz. 5, gördüğünüz gibi 25, 25 saniye ve 5 dakika. Yine ikisi de 5'e bölünür. Yine 16.40'dan 12.55'i çıkarıyoruz. Yine burayı 40 dakika değil de 100 dakika şeklinde yazarız. Burayı da 15 100 saniye şeklinde yazarız. Burayı da 15 dakika diye yazarız. Ve burada 5, 45, burası da 3 dakika 45 saniye olur. Bu da yine aynı şekilde ikisi de 3'e bölünür. Yani aralarında asal değildir. Evet, ama buraya geldiğimizde 16, 40 yazıp çıkarttığımızda yine burayı 100 saniyeye çevirdiğimizde burası da 15 dakika yazdığımızda evet 49 ve burası da 2 dakika 49 saniye olur. Gördüğünüz gibi 2 ile 49 saniye aralarında asaldır. Yani bizden istediği cevap D şıkkı olur. Yani burada gördüğünüz gibi hemen aralarında asal sayıyla alakalı basit bir kavram verilmiş ve bu şekilde sadece şu neyi sorduğunu anlamamız bizim bu soruyu çözmemize yeterlidir. Bunun dışında geri kalan hep bildiğimiz saatlerde çıkarmadır. Üçüncü soruya gelelim. Üçüncü soruda bir fabrikada kalın ve ince olmak üzere iki çeşit inşaat demiri üretilmektedir. Aşağıda bu demir çeşitlerinin birer tanesinin kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. Kalın demirin bir tanesinin 35 kilo olduğunu, ince demirin 25 kilo olduğunu söylüyor. Üretilen bu demirler kütleleri toplamları eşit ve her birinde sadece aynı çeşit demirler bulunacak şekilde paketlenmektedir. 18 ton yük alabilen bu bir tıra bu paketlerden en çok 10 tanesi yüklenebilmektedir. Buna göre ince demir bulunan bir paketteki demir sayısı ile kalın demir bulunan bir paketteki demir sayısı arasındaki fark kaçtır? Yine soruyu anlayalım. Bir, iki çeşit demir varmış. Kalın demir ve ince demir şeklinde. Evet, bunların kütleleri farklıymış. Birisi 35'e, diğeri 25. Önemli yerler hemen altını çiziyorum. Bakın dikkat edin. Kütleleri toplamları eşit. Her birinde sadece aynı çeşit. Yani her bir pakette sadece kalın demir. Aynı şekilde her bir ayrı diğer pakette de hepsinde ince demir var. Yani kalın demirle ince demiri bir araya getirmediğini anlıyoruz buradan. Aynı çeşit demirler olduğunu söylemesi.
Burada da kütleleri toplamları eşit olacak şekilde paketleniyor. 18 ton yük alabilen bir tıra diyor. Bu paketlerden en çok 10 tanesi yüklenebilmekteymiş. Buradan şunu anlayabiliriz. Bir tıra 18 ton yükleniyorsa ilk önce şu 18 ton yük alabilen bir tıra en çok 10 tanesi yükleniyormuş. Buranın da altını çizdik. Sonra ne diyor? İnce demir bulunan bir paketteki demir sayısı ile ince demir sayısı ile ince demir paketindeki demir sayısı ile kalın demir paketindeki demir sayısının farkını soruyor. Şu soruyu anladık o zaman veya bir tekrar düşünerek kafamızda canlandırabiliriz. Kalın demirler şeklinde paketler yapılıyor. İnce demirler şeklinde paketler yapılıyor. Bunların kütleler toplamı eşitmiş ve 18 ton yük alabilen bir tıra en çok 10 tanesi yüklenebilecek şekilde yükleniyor. O zaman çözüm yolumuzu düşünelim. O zaman acaba her bir 10 tane yüklendiğine göre bu paketlerden her bir pakete kaç kilogramlık bir yük olduğunu, bir kütle olduğunu bulmamız gerektiği hemen anlaşılır. 18 ton, burada da hemen 1 tonun 1000 kilogram olduğunu zaten söylemiş. 18 ton da o zaman 18.000 kilogramdır. 18.000 kilogram olduğuna göre 18 ton 10 tane yükleyebildiğimize göre bu paketlerden 10'a böleriz ilk önce. Neden? Böylece her bir pakette kaç kilogramlık kütle olduğunu ortaya çıkarmış oluyoruz, değil mi? O zaman demek ki 1800 kilogramlık her paketteki kütle miktarı. Şimdi burada ilk kısmını hallettik. İkinci kısmı da önemli kısımlardan birisi de şu altını çizdiğimiz şu kısım. Kütleleri toplamları eşit. Burası bize ne demek istiyor? Buradan eşitlik ifadeleri böyle çarpanlar ve katlardaki EBOB EKOK'u çağrıştırdığını mutlaka hatırlarsınız. Evet, burada da gördüğünüz gibi 35 ile 25 kütleli, kilogram kütleli demirler o zaman bir yerde eşitlenmesi gerekiyor. Nerede eşitlenecek? Katlarında eşitlenirler. Değil mi? Ortak bölen değil de bu sefer katları bize önemli. Kütleler birleşip bir araya gelip sanki büyük bir bütün oluşturması için ortak bir kat lazım. İşte burada da o zaman 35 ile 25'in ekokunu bulmamız gerektiğini anlıyoruz. Ekokunu bulurken arkadaşlar burada ben şunu yapıyorum öğrencilerime. Yani sırasıyla yapmak zorunda değilsiniz. Daha sonra konu anlatımlarında da buna değinirim. Ama bu soru çözümünde de direkt hızlıca Kaça bölünüyorsa bölebilirsiniz. Yani burada 5'e bölünüyor ama eğer diyelim ki 10'a bölünen bir sayı varsa, 100'e bölünen bir sayı varsa sayılarda ekok EBOB bulurken direkt 10'a 100'e de bölebiliriz. Genelde yani asal çarpanlar üzerinden gidiyoruz ama burada asal çarpanlar üzerinden gitmesek de sıkıntı olmaz EBOB ekok bulurken. Ama biz sırayla gidelim ilk önce 5, bunu da 5'e böldük 7 ve tekrar 5'e bölüp tekrar 7'ye bölünce ekokumuz bunların çarpımı olan 5 çarpı 5 çarpı 7'den evet 175 eder. 175 buluruz. Yani demek ki en az bunlar 175 kilogramda eşitlenirler. Katları olan 175'te nasıl eşitlenirler? Yani bundan 35, bakın 7 kere 5 35'tir. 35 ile 5'i çarparsanız 175 eder. En az tabii ki bu en az olabilecek kütle miktarı eşit olabilecek. Aynı şekilde 25'te de bakın 5 kere 5 25. 7'yi çarparsanız 175 eder. Evet. Yani en az 175 kilogramda eşitlenebiliyor. Ama bizim bulmamız gereken kısım bu. 1800 kilograma kadar alabildiğine göre o zaman bunlar 175'in daha üst katlarında bir araya gelmesi lazım, eşitlenmesi lazım. Bunu da düşünelim. 175 ile acaba kaçı çarpsak 1800 kilograma yaklaşırız. Hemen zaten görünür. 10 ile çarptığımızda 1750 kilogram olur. Değil mi? Ve buna bir 175 daha eklesek 1800 yakınız ama acaba geçiyor muyuz, geçmiyor muyuz? Eklediğinizde 7 5 daha 12, elde var 1, 8, 9, 1925 ediyor. Bu sefer 125 daha eklediğimizde 1800'ü geçiyoruz. Demek ki bizim 10 katı 175'in 10 katı olacak şekilde eşitleniyor. O zaman demek ki bu 5 değil de 35'i 50 ile çarptığımızda 1750 eder. Aynı şekilde 25'i de 70 ile çarptığımızda 1750 eder. Bize neyi soruyordu? İnce demir paketteki ince demirlerin sayısının ile kalın demirlerin demir sayısı arasındaki farkı. Yani şu sayılar bunlardı. Bunlar kütleleriydi. Bunlar da sayılarıydı. O zaman 70'ten 50'yi çıkarmamızı istiyor. O da 20 olarak cevap ortaya çıkar. Evet.